Selamünaleyküm arkadaşlar herkese. İlk işimiz motorumuzu çalıştırmak olsun. O ısınınca ben birazcık konuşayım sizinle. Kaskımızı alalım şöyle. Arkadaşlar bugün bir vlog çekmeyi düşünüyorum. Sohbet muhabbet tadında, öyle belli bir amacı yok, konusu yok. Yolda ne denk gelirse ekipmanlar üzerine falan konuşabiliriz. Yeni alınacak motor üzerine belki bir şeyler konuşabiliriz. Kameramı bağlayayım ben önceliğinde. Ekipmanlarımı giyeyim. Sonra motoru dışarı çıkarayım. Garajım var arkadaşlar malum. Garaj yaptım. Yağmurdan, soğuktan, hırsızlardan korumak amaçlı. Bu şekilde bir garajım var. Diğer kamera açısından gösteririm şimdi. Bu tarz ufak bir vlog çekmek istedim. Gebze'ye gideceğim. Çayırova'dayım. Sesimi inşallah alıyorsunuzdur motorun sesinden. Kameramızı da takalım. Kask kameramı taktım arkadaşlar. Kask kamerası hazır. Motorumuz ısınıyor. Isınmadan yola çıkmıyorum malum. Aslında bunları açık kullanmak bir yandan iyi arkadaşlar. Yani Allah korusun düşerseniz falan koruma ihtimali var. Ama hoşuma gitmiyor. İşte boyunluk, şapka, dizliklerim var arkadaşlar. Eldivenim var. Motorcu eldiveni değil ama mecburum şimdilik. Yeni alacağım ekipmanlar üzerine konuşuruz. Motoru garajdan çıkarayım. Sonra yolda inşallah kask kamerasıyla devam ederiz. Arkadaşlar <clears throat> yola çıktık hayırlısıyla. Ya aklıma konu geldikçe konuşacağım arkadaşlar. Onun harici siz de yolla birlikte benimle yolculuk edin diye kamerayı açmak istedim. Hem de bu karantina günlerinde içerik olmuş olsun.
Arkadaşlar açıkçası benim merak ettiğim bir konu da şu: sizlerde hangi makineler var? Ya da makineniz yok mu? Hayalinizdeki makine ne? Bunları yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. İşte abi bende Mondial var, abi bende hani ne bileyim Yamaha var. Kardeşim böyle böyle şunu kullanıyorum. Hayalimdeki motor şu diye yazarsanız ben de bilmiş olurum. Çok memnun olurum. Ya da benim motordan almak mı istiyorsunuz? İnsan merak ediyor arkadaşlar takipçilerinde ne var. Sonuçta motor videosu izliyorsanız çok rüzgar var arkadaşlar. Sizi yola bırakıyorum. Rüzgar olmayan bir yerde konuşmaya devam edeceğim.
Arkadaşlar Gebze'ye İşkur'a gelmiştim. Sebebi de şuydu. Malum işten çıkarıldım. Korona virüsünden dolayı söyleyemedim herhalde. Başvuruda bulundum. Pek ümidim yok. Bakalım çıkarsa işsizlik maaşından faydalanacağız ki o da neye yetecek diyorum ama bakacağız. Şimdi hazır Gebze'ye gelmişken arkadaşlar şöyle bir Gebze turu yapalım. Gebze çarşıdan geze geze gidelim. Kameranın çektiği kadarıyla siz de etrafı izleyin. Ay, polisler var. Acaba çevirecekler mi bizi? İnşallah çevirmezler arkadaşlar.
Arkadaşlar çevirmeden yırttık. Ya şükür evraklarımız tam da. Ne bileyim. Olur mu olur. Gebze Çarşı'dan korona yok Gebze Çarşı'da. Kimse uyumuyor. Kalabalık. Yalnız Yunus motorları da çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir bana mı çok karizma geliyor anlamıyorum ki. Yalanmış, ziyanmış hayat deyip geçme. Ah gazap bizim ah. Şu an kulaklık takılı arkadaşlar. Biraz saçmalamış gibi görünüyor olabilirim ama kulağımda şarkı mırıldanıyor. Hiç girmediğim bir ara sokağa girdim.
Vay. Arkadaşlar fena rüzgar var.